Kumsal nereye bindik? Kumsal bay bay yap Kumsal.
Çok güzel burası ya.
Beğendin mi burayı? Eğlence alanına geldik değil mi? Hadi çık bakalım.
Çok güzel.
Hadi zıplayın bakalım. Aferin kızıma. Kumsal. <laughs> Dikkat edin. Kumsal tek tek binmeniz lazım. Tek tek. Sen burada zıpla. Hop. <laughs> Kumsal nereye bindiniz? Şadiş merhaba de.
Merhaba.
Hadi gel. Gel sen de kaymaya gidelim mi? Zıplayacak mısın?
Evet. Ben buraya
Gel. Bana bak. Kumsal. Kumsal bana bak. <laughs> Hadi gel çık bakalım. Çık yukarı. Şimdi bu tarafa tırmanman lazım. Bak o ablalar gibi. Otur üzerine. Otur. Otur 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 otur. Otur tutuyorum otur. Ayağını bu tarafa doğru sar. Ayağını bu tarafa doğru böyle sar. Korkma. <laughs> Kumsal bak bak ablaya bak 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 bak. <laughs> Sallan Kumsal. Kalk. Zıpla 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 zıpla.
Bak bak Kumsal nasıl?
Zıpla zıpla zıpla. Ege zıplayacak mı? Gel gidelim.
Ege kayalım mı? Gel kayalım.
Hop al. <laughs> Hadi zıpla.
Ay.
Hop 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 hop. Oo, kaydırağa binmek ister misin?
Dikkat et tamam mı çocuklar?
Kumsal, Kumsal buradan geçmen lazım. Kumsal buradan çıkman lazım. Çık bakalım. Hadi çık. Hadi ablayla çıkın kayın.
Sen buradan kay bak.
Kay sen de çık hadi gel.
Hadi kayın bakalım.
Hadi. Bir, iki, üç.
Yarış başlasın. Koş. <laughs> Korktun mu?
Korkmadım.
Korkacak bir şey yok hadi.
Ya.
Gel Sena.
Çok cesursun minik kız.
Sen büyükten kaymak.
Hadi Kumsal gel, buradan kayacaksın. Gel. Buradan kayacaksın gel. Ama bebek bile kayıyor gel. Bebek de kayıyor gel.
Seva ne haber?
Çıkabilecek misin? Hadi çık. Hadi çık. Ben sizi kaydırak da çekeceğim. Hadi gelin. <laughs> Gel. Sen zıp zıpı mı sevdin? Aferin. Hadi zıpla sen. Hop. Ah.
Allah!
Zıpla zıpla zıpla. Oley oley. Tamam. Şadiye. Hadi gel Kumsal'la biraz zıplayın. O da seni istiyor. Hadi sen yan tarafına geç. Hadi yarış başladı. Yarış başlasın.
Ben kazandım. Gel böyle ben.
Kumsal gel. Kumsal.
Bak oraya gidelim mi?
Kumsal.
Zıp zıpa gidelim mi?
Evet.
Gel toplara gidelim bir de.
Kayacağım.
Tamam gel.
Kayacağım.
Gel.
Ciddi mi buradan? Sen korkma tamam mı?
Hop.
Tamam. Kaydıraktan kaymak istiyor musun?
Bak bebekler ne güzel binmiş gördün mü? Sen de binecek misin? Üzerine bindireyim mi seni de?
Evet.
Gel bindireyim seni de. Gel gel bindir. Tamam bebiş binmiş bak sen de tutun. Hop bindik.
Tutun öyle kay.
<laughs>
Alayım mı seni? Gir buraya. Gelecek misin? Burada oynayalım.
Ayaklarını aç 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 aç. Aferin sana. Nereye bindin öyle? Kumsal nereye bindin?
Ege'nin yanına gideceğim ben.
Nerede Ege? Ege topların içinde.
Ben de
Tamam, seni alayım ben.
Buradayım. Yürü. Çağır yürü.
Tamam, kayın orada.
Oyna oyna içinde, hadi oyna. Çoraplarını çıkartalım, gel bir çoraplarını.
Tamam.
Ege hadi. Ege gel seni de kaydıralım.
Aa, çok güzel kay.
Gel.
Anne.
Kumsal hadi.
Tamam, kayacağız, dur.
Adem Buğra gel. Asım hadi çıkın.
Hadi şuraya git, şuradan kay gel. Geç bakalım. Tamam, kay oradan. Gel. Gel, kimse gelmeden kay.
Kumsal.
Zıp zıpa mı gideceksin?